Evet arkadaşlar, Alper Hoca ile Matematik Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü dersimizi İsmail ile birlikte işleyeceğiz. Bugün 7. sınıflarda çemberde açılar konusunu işleyeceğiz birlikte. Çemberde açılarda neler öğreneceğiz? Hadi gelin birlikte bakalım. İlk olarak çemberde açılarda arkadaşlar şu bilgileri öğrenmemiz gerekiyor. Burada neler varmış? Hadi bakalım. Köşesi çemberin merkezinde ve ölçüsü 0 ile 180 derece arasında olan açıya merkez açı denir. Yani şöyle düşüneceğiz burada. Ölçüsü bakın şu şekilde merkezde ise, ölçüsü tam merkezde ise karşısındaki yayın ölçüsü de kaç dereceymiş arkadaşlar? Aynı, yani x dereceymiş. Örnek veriyorum. Mesela şöyle bir çember çiziyorsunuz. Açı şöyle merkezde kaç derece olsun? 70 derece olsun. O zaman şuradaki açının yayın ölçüsü kaç dereceymiş o zaman? İsmail kaç dereceymiş? Evet, duyamadım İsmail.
70.
70. Evet, devam ediyoruz. Bakın x açısının karşısındaki yayın ölçüsü x derece. Y'nin karşısındaki yayın ölçüsü yine y derece. Arkadaşlar şuraya baktığımız zaman bakın yine merkezde. Merkez kaçtı? 180'di gördüğünüz gibi. O zaman öğretmenim burası 180 ise karşısındaki yayın ölçüsü kaç derece olacak? 180 derece olacak. Dikkat edin bakın şurada bir 90 derecelik bir ne var? Açı var. O zaman karşısındaki yayın ölçüsü ne olacakmış? 90 derece olacakmış. O zaman ben burada ne öğrenmem gerekiyor? Tek öğreneceğim şey şu. Açı eğer merkezde ise onun tam karşısındaki yayın ölçüsü kaç dereceymiş arkadaşlar? Yayın kendisiyle, yani oradaki açının kendisiyle aynı dereceye sahipmiş. O zaman bir de şunu öğrenmemiz gerekiyor. Düşünün ki mesela merkez açısını verdi, diğer tarafını soracak. Örnek veriyorum. Hemen şöyle bir tane örnek verelim. Şurası kaç derece olsun? 50 derece olsun. Açı merkezde olsun. Peki merkezde ise bunun tam karşısındaki yer 50 derece ise o zaman bunun geriye kalan kısmını sordu bana. Burayı değil de geriye kalan kısmını sordu. Hocam nasıl bulacağız geriye kalan kısmını? Arkadaşlar çemberin tamamı 360 derece değil mi? Evet. O zaman burası 50 derece ise 360'tan neyi çıkartıyoruz? 50'yi çıkartıyoruz. O zaman öğretmenim mavi ile taralı olan yer. O zaman ne bulacağız orayı? 310 derece olarak bulacağız. Yani çemberin tamamı kaçmış? 360 dereceymiş. Hadi sorulara geçelim birlikte. Aşağıda verilen O merkezli çemberlerde soru işaretiyle gösterilen ölçüleri bulunuz demiş. Evet, birincisini bize İsmail söyleyebilir. 120 derecenin tam karşısındaki yayın ölçüsünü soruyor. İsmail nedir birincisi?
20 derece.
120 derece. Evet. Arkadaşlar bakın B'de de aynı şekilde 88'in tam karşısındaki açının ölçüsü kaç derece? 88 olarak gelecek. Mesela şuraya bakalım. 150'nin karşısındaki açı yine kaç derece? Bakın 150 derece. Bana şurayı sorduğu için, yani şuradaki yayı sorduğu için ve merkezde olduğu için ne olacak öğretmenim? Direkt tam karşısındaki yaya bakıyoruz. Yani 150 dereceyi buluyoruz. Farklı şöyle bir soru tipi var mı? Hemen ona bakıyorum. Farklı farklı. Bunları biliyoruz artık. Merkezdeki açının ölçüsü yayın açısının ölçüsüne eşittir. Peki şuraya bakalım. Aşağıda verilen O merkezi çemberlerde harflere karşılık gelen ölçüleri bulunuz demiş. Şimdi İsmail, şimdi bunu ben çözüyorum, diğeri sende. İyi izle. Bakın arkadaşlar şuradaki merkezdeki bir açı gördüğünüz gibi kaç derece? 120 derece. O zaman merkezdeki açının karşısındaki kaç derece olacak? Y 120 olacak. Peki X'e baktığım zaman, X'e bakıyorum. Hemen renk değiştiriyorum. X'e baktığım zaman burada kaçmış? 60 dereceymiş. O zaman buradaki X kaç olacak arkadaşlar? 60 olacak. O zaman hemen ne yapıyorum? X'e 60 buldum. Y'yi 120 olarak buldum. Peki İsmail'e soralım. B'deki X'in derecesi, yani X nedir?
72.
X 72'dir. 72'nin tam karşısındaki yere baktım. 72 olarak geldi. Peki Y nedir İsmail burada?
88.
88. Aferin. Evet, X'i 72, Y'yi de ne bulduk? 88 olarak bulduk. Evet, devam edelim. Arkadaşlar bakın şurası kaç derece? 90. O zaman bunun X'ini ne buluyoruz? 90. Burası da 90 öğretmenim. Burası da 90, burası da 90. O zaman X'in, Y'nin, Z'nin ve T'nin açılarının ölçülerini ne buluyormuşuz o zaman? 90 derece buluyormuşuz. Peki yukarıda az önce bahsetmiştik. Buranın tamamı 180 ise ve merkez açısı ölçüsü ise direkt ne alacaktık? Karşısındaki yere bakacaktık. O zaman burası 180 ise X nedir? 180. Y nedir? 180 olarak buradan ne olacak? Çıkacak. Evet, farklı bir soru tipi. Hadi bir de buraya bakalım İsmail birlikte. Evet. D'yi ben çözüyorum. E'si yine senin olacak. Unutma. Şimdi Z'yi bulacağım. Önce Z'yi bulayım. Z'yi hemen bakıyoruz. Merkezde olduğu için kaç dereceymiş? 120 dereceymiş. Hemen buraya notumu aldım. Z eşittir 120 derece. Peki Y'yi buluyorum. Hemen merkezde kaç derece? Y eşittir 140 derece. Şimdi X'i ben burada bilmiyorum. Bak burada bir yay var. Ben bunu bilmiyorum. Merkezdeki açısını da bilmiyorum. Bulabilir miyim? Evet, oradan da bulabilirsin. Hatırlıyorsan İsmail ne demiştim ben sana? Çemberin tamamı kaç dereceydi? 360 dereceydi değil mi?
O zaman diyeceğiz ki Y'yi biliyorum hocam. Z'yi de biliyorum hocam. Şöyle hemen yapayım. Y'yi ve Z'yi biliyorum. Y ile Z'nin toplamı kaç derece? 260 derece. Y ile Z. Tamamı çemberin neydi? 360 dereceydi. 360'tan 260'ı çıkartıyorum. Çıkarttım. Kaç kaldı? 100 derece. O zaman X buradan ne olacak İsmail? 100 olarak bak bulmuş oldum. X'i, Y'yi ve Z'yi bulmuş oldum. Buradaki amaç neymiş? Yayın bir tarafını buluyorsan diğer tarafını bulmak için ne yapacakmışım? 360'tan çıkartacakmışım. O zaman hadi bana bir yardımcı ol E'de. Şimdi 120. 120'nin karşısındaki yayın açısı kaç derece?
120.
120. Peki X'i bulmak istiyorum. Ne yapacağım İsmail?
360'tan 120'yi çıkardım.
360'tan 120'yi çıkaracağım. 360'tan 120'yi çıkarttıktan sonra aslında ben burada neyi bulmuş oluyorum? X'i bulmuş oluyorum. O da ne olacak peki? 240 derece olarak çıkacak karşımıza. Hadi bakalım başka bir örnek var mı? X'i bulmak istiyorum. Hadi X'i bulalım birlikte. Şimdi 30'un karşısı hemen neydi? 30'du. Evet, bak bunu biliyoruz. İsmail şunun tamamı neydi? Bana söyleyebilir misin? Şunun tamamı.
180 mi?
180'de. 30 buradaysa burasını kaç bulabiliriz o zaman? 150 mi? Hani 180'den çıkarttığım zaman. O zaman 150'nin karşısındaki x ne olacak İsmail?
150.
150 olarak çıkacak. Bu kadar basit. Hemen mesela şu soruya bakalım. Bak bana ne demiş bu soruda? Burasını 260 vermiş. Peki İsmail sana soru. Maviyle olan yer 260 ise kırmızıyla olan yeri bulmak için ne yapacağım İsmail?
360'tan 260'ı çıkaracağım.
Yani o zaman kaç kalıyor? 100 kalıyor değil mi? Peki buradaki AB yayının ölçüsü 100 derece ise x kaçtır o zaman İsmail?
100.
100 derece. Eyvallah. Hadi devam edelim. Bana demiş ki x'in değerini bulunuz demiş. Ya hocam burada sorular biraz daha zorlaştı mı? Evet. Yok aslında zor değil. Çok basit burada. Hadi birlikte bakalım. Şimdi x'in değerini bulmak istiyoruz değil mi? Şimdi ben şunu biliyorum. Bir tanesini ben yapıyorum. Diyor ki 60'ın karşısındaki yer yine 60 derece olmayacak mı? Evet. O zaman 2x eksi 10'u neye eşitleyeceğiz İsmail birlikte? 60'a eşitleyeceğiz. Sen peki denklem kurmayı hatırlıyorsan ben sana hani denklem problemlerini nasıl çözüleceğini söylemiştim. Burada eksi 10'u karşıya atarken ne olacaktı İsmail hatırlıyorsan?
Artı olacak.
Artı 10 olarak geçecekti. Eksi 10 karşı artı 10 olarak geçti. 60 buradaydı. 60 artı 10'dan burası ne oldu? 70 oldu. O zaman yazıyorum. 2 tane x 70 ise bir tane x'i bulmak istiyorum. Bir tane x'i bulmak için ne yapacağım? Her tarafı 2'ye böldüğümde cevabı ne buluyorum? 35. X'i buradan ne buldum? 35 buldum. Oldu mu?
Evet.
Evet. Hadi bir aşağıdaki soruya bakalım. Şimdi x artı 10 kaç dereceymiş burada? Hemen baktığım zaman 150 dereceymiş değil mi? Hani karşısındaki yay kısmına eşitti değil mi? X artı 10 150 ise o zaman x nedir?
70.
Hayır. X artı 10 150 ise onu karşıya atacaktım. Hani eksi 10 olarak geçecek. 150'den 10'u çıkardım. Kaç kaldı?
140.
140. Tamam. 140. Evet. Hadi devam ediyoruz. Şimdi başka bir soruya baktım. Güzel bir soru daha. Hocam burası 230'muş. Tamam. Buradaki mantığı biliyoruz artık. Öğrenmiştik hatırlıyorsan seninle. Burası 230 sa benim yayın diğer kısmını bulmak için ne yapacaktım? 360'tan çıkaracaktım. 360'tan hemen 230'u çıkarttım. Hemen çıkartıyorum şöyle. Seninle gör. Kaç kaldı buraya? 130. Ben şunu öğrendim. Merkezdeki açının karşısındaki yayın ölçüsü neye eşit? Birbirine eşittir. O zaman 3x eksi 20 neye eşit olacak? Hemen yapıyorum. Neye eşit olacak? 130'a eşit olacak değil mi? Denklem kurmayı öğrendim. Bilinmeyenleri ne yapıyordum? Karşıya atıyordum. Eksi 20'yi karşıya attım. Artı 20. 3x ne oldu burada? 150. Evet. X'i buradan ne buluyorum o zaman? 3 tane x 150 ise bir tane x'i ne buldum? 50 olarak buldum. Evet. Şimdi devam edelim. Şöyle aşağı doğru inelim. Bakalım farklı bir soru, farklı bir soru. Evet. İsmail hadi Denizli'yi de şu D şıkkıyla birlikte çözelim. Şimdi burası neydi İsmail? Bunun burası, buradaki açı.
80 derece.
180 dereceydi. Çok güzel. 180 dereceydi. O zaman burada nasıl bir denklem kurabilirim? Hadi bana bir yazdır.
5x artı 30
Evet. 5x artı 30
eşit olacak.
eşittir 180 dereceye. Şimdi 30'u karşıya atmam lazım. Nasıl geçecekti 30 karşıya?
Eksi olarak.
Eksi olarak geçecek. 180'den 30'u çıkardım. 150.
O zaman 150'yi de 5'e böldüm. Yani hani 5 tane x 150 ise x neydi? 30'du. X'i hemen yazdım. 30 olarak buldum. Evet. Bunu da yaptık. Oo, bak sorular gün geçtikçe değişiyor. Hadi bir soruya bakalım. O merkezi çemberde demiş. ACB yayının ölçüsü kaç derecedir? Güzel bir soru. Şimdi İsmail, bu soruyu birlikte çözerken bir kere sen şuraya dikkat etmeni istiyorum. Bak şöyle biraz daha büyüteyim. Şimdi paşam O merkezi çemberde ACB yayının ölçüsünü istiyor. Şuranın ölçüsünü istiyor değil mi bana? Bak şurayı ben çizdim. Şimdi sen şunu biliyorsun ki çemberde yarıçapların uzunluğu birbirine eşittir. Buradaki OA ile OB yarıçap uzunlukları olduğu için birbirine eşit değil midir?
Eşittir.
Eşittir. O zaman ben şuraya yazacağım. Bu hani 66 ise burası da 66 değil midir? Aslında burada bir ikizkenar üçgen var. Peki ben şunu biliyorum. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Hemen 66 66 daha 132. 180'den çıkarırsam şuradaki bilinmeyen açıyı bulmaz mıyım ben? Evet. Yani AOB kaç oldu? 48 oldu. Hemen şuraya bir rengimi değiştiriyorum. Yazıyorum. İyi izle. Bu arada Fenerbahçeli olarak da sarı lacivert yapayım da. AOB'yi kaç bulduk buradan? 48 olarak bulduk. Şimdi ne yaptık burada? Bir daha söylüyorum. Bana 66'yı vermişti. Yarıçapları birbirine eşittir dediğim için 66 karşısında bak şuraya ne yaptım? Burayı da 66 yaptım. Çünkü burada yarıçaplar birbirine eşit. O zaman 66 66 180'den çıkarttım. Kaç buldum? 48. O zaman ACB tam karşısındaki yay değil miydi? O zaman ACB'yi kaç buluyorum? 48 buluyorum. Oldu mu İsmail?
Oldu hocam.
Tamam. Hadi 5. soruyu birlikte çözelim. Şimdi O merkezli çemberde ADC yayının demiş, ölçüsü demiş, kaç derecedir? ADC'yi soruyor bak. Bana nereyi soruyor? Şurayı soruyor değil mi? Peki benim burayı bulabilmek için nereye ihtiyacım var? Şuraya ihtiyacım var, şuradaki açıya. Çok güzel. Peki bana nereyi vermiş? Burayı vermiş. 40 derece. Peki sen şunu biliyorsun. Çemberin yarıçapları neydi? Birbirine
Eşit.
eşittir. O zaman şurası ve şurası birbirine eşit değil midir? Evet.
Evet.
O zaman şurası 40 derece ise şurası da 40 derece değil mi İsmail?
Evet.
Tamam, burayı yaptık. Çok süper. Peki üçgenin iç açıları toplamı 180. Burada 40 var, burada 40 var, 80. O zaman şuradaki açı 100 derece değil mi?
Evet.
Evet, tamam. Ben bunun tamamını 180 biliyordum. Tamamı 180'di. O zaman buraya maviyle yazdığım yer. Burası kaç derece olacak o zaman? 80 olacak. Hani 180'den çıkarırsam. O zaman ABC yayının ölçüsü kaç oluyormuş? 80 derece olarak çıkıyormuş. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Zor mu?
Değil.
Değil değil mi? Bence de olmaması lazım. Hemen şu soruya bir birlikte bakalım. Çok basit bir soru daha bak. O merkezi çembere göre BC yayının ölçüsü kaç derecedir demiş. Hadi bunu sen yap. AB yayının ölçüsünü bana söyle.
68.
68. Peki CD yayının ölçüsünü bana söyle.
52.
52. Çok güzel. Peki ben şurayı bulmak istiyorum değil mi?
Evet.
Evet. Nasıl bulacağım? Bunun yarısı kaç dereceydi? Çemberin yarısı kaç derece İsmail?
80 derece.
180. 68'i biliyorum. 52'yi biliyorum. O zaman ben senin yerine hemen topluyorum. 68, 52 daha kaç yaptı? 120. Bunun tamamı 180. 180'den 120'yi çıkartacağım. 180 eksi 120. Kaç derece geliyor o zaman?
60 derece.
60 derece. Ya sen bir harikasın. Bu işi çözdün. Hadi geçelim. Bana diyor ki CB yayının ölçüsüyle, bak hatırlıyorsan şu neydi? Yaydı değil mi? O zaman CB yayının ölçüsü ile AB yayının ölçüsü, yani şu mavi ile yazılan yayların ölçüsünü soruyor değil mi? Peki İsmail, sana bir soru. Şurası 51 ise burası da 51 değil mi?
Evet.
Evet. Peki çemberin tamamı 360 ise ben aslında 360'tan 51'i çıkarttığım zaman kalan yeri bulmaz mıyım şu maviyle taradığım yerleri?
Bulursunuz.
Evet. O zaman ne yapıyorum? 360'tan 51'i çıkartıyorum. Hemen çıkarttım. 10'dan 1 çıktı. 9. 5'ten 5 çıktı. 0. Kaç çıktı o zaman? 309 derece. Tamam mı? Mantığı anladık.
Anladım.
Evet. Gelelim 8. soruya. Yanda verilen O merkezi çember 8 eş parçaya bölünmüştür diyor. Buna göre soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi 8 tane eş parçaya bölündüğü için ben bir tanesinin hani şu aralardaki parçaların kaç olduğunu bulmam lazım. O zaman şöyle düşüneceğiz mantık olarak. Çemberin tamamı kaçtı? 360 dereceydi. Ben bunu 8 eş parçaya bölersem 360'ı ne yapmam lazım? Bir kere 8'e bölmem lazım. Hadi bölelim. 4 kere 8 32. Buradan çıkardım 40 kaldı. 5 kere 8 40. O zaman şu noktaların arasındaki Ölçüler kaç dereceymiş? 45 derece. Tamam. Onu yazdım. Peki şurası kaç oluyor? 45, 90, 135. Şu maviyle, hatta şöyle yapayım. Kırmızıyla taradığım yerin toplamı 135 olmalı mı?
Evet.
Evet. O zaman diyoruz ki soru işaretiyle gösterilen yer tam karşısındaki yer olacağı için o zaman kaç olacak? 135 derece olacak. Anlaştık?
Anlaştık.
Evet, hadi bakalım. 9'u geçtik. 10. soruya bakalım birlikte. Bu soruyu da seninle birlikte çözelim. Peki neydi? Çemberin merkezindeki açı kaçmış? 3x eksi 40. Tam karşısındaki açı kaçmış? 2x artı 20 değil mi? Hadi denklem kuracağız. Nasıl bir denklem kuracağız? Ne yapacağız? Karşına böyle bir soru geldi İsmail. Anlat bana.
2x'i 3x'in yanına atacağım.
2x'i 3x'in yanına atacağız. Evet. Niye? Çünkü bu taraftaki daha büyük. 3x eksi 2x. Evet.
X oluyor.
Burada
Eksi 40'ı 20'nin yanına atacağız.
eksi 40'ı da 20'nin yanına atacağız. 40 artı 20 karşıya geçerken ne oluyordu? İşaret değişiyordu. X'i buradan 60 derece olarak bulduk. Tamam. Ama bana soruda demiş ki ACB yayının ölçüsü demiş. Şimdi x 60 ise şuradaki 2x artı 20'nin yerine bir yazıyorum. 2 kere 60 120. 20 daha 140. AB yayının ölçüsü 140'mış İsmail. Burası 140. Peki bana ACB'yi soruyor. Nasıl bulacağız ACB'yi?
360'dan 140'ı çıkaracağız.
360'dan 140'ı çıkartacağız. 360 eksi 140'tan 220. Anlaştık mı?
Evet.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar o zaman diyoruz ki çemberin açılarıyla ilgili sorularda tek bilmemiz gereken şuymuş. İsmail'le birlikte de dersimizi işledik. Çemberde açılar konusunda merkezdeki açının ölçüsünün karşısındaki, yani gördüğü yayın açının ölçüsüne ne olacakmış? Eşit olacakmış. Yani merkezde 60 derece ise 60 olarak, 80 ise 80 derece olarak buluyoruz. Ve çemberin tamamı 360 derece ise bir kısmı veriliyorsa diğer kısmını bulabilmek için ne yapacakmışız? 360 dereceden çıkartacakmışız. Ve son olarak şu bilgiyi unutmuyoruz. Çemberdeki yarıçaplar birbirine eşittir. Yani mesela orada size iki tane yarıçap veriliyorsa o yarıçaplar birbirine eşit olarak kabul ediyorsunuz. Çemberde açılar konusu bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.